İyileşecek mi Emir? Ameliyat başarılı geçecek mi?
Evet, evet iyileşecek. Bakın solucanı çıkartıyorum.
Hii, çok büyükmüş gerçekten. Daha da mı uzuyor böyle? Doktor amca seni kurtaracak anneciğim, merak etme. Efe anneciğim, meyvelerini getirdim. Neredesin? Ha? Emir abi nerede? Aa, yıkamayı unuttum. Emir bunlar burada dursun, yıkamayı unuttum, tamam mı? Sen dokunma anneciğim bunlara. Ben abiyi bulayım. Nerede ya? Burada herhalde. Efe? Anneciğim, oturma odasına koydum. Sen ne yapıyorsun? Aa, çilekli süt mü içiyorsun Efe? Efe toz diyorsun, oyuncağının ne işi var burada?
Oyun oynuyor.
<laughs> Efe meyveni koydum. Koş sen içeriye, meyveni al, yıkamadım. Emir almasın anneciğim. Koş koş koş, yıkayalım onları.
Aa, anne koş. Emir meyveleri yiyor.
Eyvahlar olsun. Aldı mı ağzına? Emir anneciğim mikrop kaparsın. Hayır. Ay Efe var ya, inşallah mikrop kapmaz. Bunlar daha yıkanmadı oğlum. Hayır Emir. Hayır anneciğim, bunları yıkayacağım öyle. Bekleyin, İnşallah hasta olmaz.
Kardeşim ateşi mi var? Ne oldu? Anneme sesleneyim. Anne, anne. Anne, anne.
Efendim Efe.
Emir'in ateşi var galiba biraz.
Aa, anneciğim ya mikroplu şeyleri yedi. Ay evet var gibi. Ben dur doktoru arayayım gidip.
One, two, three, four, five.
İyi günler doktor bey. Emir biraz hastalandı da. Acaba gelebilir misiniz? Evet. Evet tamam, bekliyoruz. Kolay gelsin. İyi misin anneciğim? Şimdi doktor amca gelecek. Aa bak kapı çaldı. Hoş geldiniz doktor bey. Buyurun.
Ateşi mi var biraz?
Evet biraz ateşi var. Bakın bakalım. Aa çantanız mı bu? Bakın doktor bey.
Emir. Ne? Oo, bunun çok ateşi var. Hemen ameliyata almamız lazım.
<gasps> Tamam doktor bey, ameliyat nerede? Burada mı yapacaksınız? Eyvah eyvah anneciğim korkma, tamam mı?
Bir örtü çekmemiz lazım buraya.
Tamam ben hemen getireyim doktor bey. Doktor bey korkmasın Emir böyle.
Korkmaz, siz merak etmeyin.
Emir iyi misin anneciğim?
Oo, bitmiyor.
Efendim doktor bey?
Bitmeyen solucan çıktı.
Nasıl bakayım?
Emir efendim.
O da ne öyle? Ay çok kötü. İyileşti mi peki şu anda? Ameliyat bitti mi?
Bir bakalım bitti. Kalbi, kalbine bakalım.
Tamam bakalım. Şu an ameliyat bittiyse ben de iz... Arka kısımdan ben de izleyebilir miyim şu an Emir'i?
Tabii ki, tabii ki.
Artık kaldıralım mı şu örtüyü? İyi misin anneciğim? Doktor amca seni şimdi kontrol ediyor, tamam mı Emir?
Nefes alıp ver.
Bakalım.
Bunun, bunun midesinde mikrop var.
Evet, ilaç verin bence onun için siz. Doktor bey ilacı pek sevmiyor. Artık ameliyat bitti, bence siz de onu çıkarın. Rahat edin en azından.
Bitti. Bir şey yok artık.
İyileşti mi artık?
Sadece antibiyotik yapın, bitti, bitti.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin doktor bey. Artık iyileştin anneciğim. Aferin sana. Bir daha da öyle sakın pis pis meyveler yıkanmadan yemek yok, tamam mı? Anlaştık mı? Abi parka gidelim mi?
Tamam olur.
Ama ben çok uzaktaki parka istemiyorum. Yakınlarda var mı?
Diyorum.
Bilmiyor musun? Ah, bir şey gördüm şurada. Bak abi burada.
Aa, salıncak.
Beni sallasana burada. Ne olur.
Olur.
Efe abi hadi beni salla. Abi düzgün otur, düşmeyeyim. Abi böyle düşerim abi, beni oturt. Böyle oturmam lazım. Evet, beni salla hadi. Oley, beni salla. Çok eğleniyorum yuppi. Salla beni. Düşmeyeyim ama dikkat et, çamur her yer. Abi yavaş salla, düşeceğim bak. Abi yavaş salla diyorum, düşüyorum bak. Abi ne yapıyorsun, düşeceğim abi. Ay düşüyorum. Ay imdat. Aa, Efe abi neredesin? Efe niye Nilo'ya attın yere? Anneciğim neden attın?
Yanında biraz Salladım düştü.
Ama annem çok üzüldü Niloya. Baksana her yeri çamur oldu. Barış anneciğim onunla. <gasps> Sarıl annem sarıl. Bir daha yapma abi, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Anneciğim, bu pa... Anneciğim pastaya dokunulmaz biliyorsun değil mi? Herkes yiyecek bu pastada. Evet. Sadece senin değil annem, herkes yiyecek bu pastayı.
Ben yemeyeceğim. O çilekli, ben çilekli sevmem bir de.
Sen. Tamam, ben bunu götürüyorum o zaman.
Anne ben kokuma dönüşebilir miyim?
Bu pasta burada dursun da Efe dokunmasın. Efe hemen çıkıyorsun buradan. Kesin burada gel gelir yer şimdi. Ben bunu kapatayım da kapıyı bari gelip yemesin.
Acaba pastayı nasıl yesem? Gizli gizli gideyim en iyisi. İşte burada. Beğenmedi.
Anneciğim, pastaya dokunmadın hiç değil mi? Tamam, aferin. Bari misafirlere götüreyim şunu. Bu ne? Efe, kesin Efe'nin işi bu. Bu ne ya böyle? Şimdi o Efe'yi keseyim de görsün gününü. Efe, neredesin? Burada mısın? Burada mısın? Bakayım. Burada yoksun. Burada. Ses, ses başka yerden geliyor. Ses başka yerden geliyor. Efe! Seni keseceğim Efe. Seni keseceğim Efe. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Sen yine niye böyle somurtkansın minik bebek? Ne oldu? Niye böyle somurtkansın? Niye somurtkansın böyle? Bir şey mi istiyorsun sen yine? Söyle bakalım ne istiyorsun?
Koltuk.
Sana ben biliyorum ne vereceğimi. Bak, çok güzel oyuncak ister misin?
Hayır istemiyorum.
İstemiyor musun? Karnın mı acıktı senin? Aa, senin karnın acıktı, ben sana emzik vereyim. Aa, bana dil çıkarıyor. Aa, emzik vereyim mi sana? Aa, dil çıkarıyor bu bebek. Ben sana emzik vereyim en iyisi. Dur bakalım.
İstemiyorum.
Bak çok güzel emziğim var. Al bakalım.
İstemiyorum.
Al bakalım, al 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 al.
İstemiyorum.
Aa, çok güzel bu. Bak al bakalım, al bunu. Aa, tükürüyor bebek. Susadın mı yoksa? Ben ona balon vereyim en iyisi. Bak sana ne veriyorum. Bak sana ne veriyorum. Sen uyumak üzeresin sanki. Kafan gitgide aşağıya iniyor. Bebek uyuma sakın. Bebek sakın uyuma. Aa, uyuyor. Uyudu bebek. Tatlı bebek uyudu. Ay uyandı. Ay uyudu uyudu uyudu. Ay ay parmağımı ısıracaktı. Ay ay parmağımı yalıyor bu bebek ya.